Şimdi hazır bir düşey profili hızlı bir şekilde İstram'a nasıl aktaracağız? Onu görelim. Buradan grid ayarlarını değiştirebilirsiniz Option'dan. Evet, şu an elimde bir üst geçit yolunun profili var. Ben bunu kırmızı kotunu çizgisel polyline olacak. Bunu aldım. Direkt Vertical Design kısmında paste dedim. Copy paste yaptım. İstediğim koordinat mı, orijinal koordinat mı fark etmez burası. Buna evet diyebilirsiniz. Benim geometrim direkt gelmiş oldu. Buradan ölçeğini değiştirebilirim. Nasıl isterseniz, burası önemli değil. Burası tamamen görsellikle alakalı. Ama burası önemli. 250 düşey 1000 yatay olarak vermiş. Evet, Tools menüsünden yine Tools Convert Drawing in PKZ'ye tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz Z origin değerini hemen buradan bir check edelim. 4.82,5 110 artı 82,5 114 82,5 Z değeri. Yatay 1000, düşey 250 ve buraya tıklayıp profili seçiyoruz sadece. Yapıştırdığımız profili seçip kaydediyoruz. Bu şekilde düşeyimiz şu an kaydedilmiş oldu. Düşeye geliyorum. Tekerleğe çift tıklayıp Zoom Extend yapıyorum. Buradan Load PKZ kısmına tıklayarak düşey geometrimi çağırıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi düşey geometri çok hızlı bir şekilde oluşmuş oldu. Bunu bu şekilde uzun olmayan tüllerde kullanmanızı tavsiye ederim. Çok pratiklik sağlıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.